Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün efsane bir bilgiyle yine karşınızdayız. Aracımız 2010 model Skoda Superb Elegance model. Bu araçlarda zamana duyarlı olarak ön camda, şu tam olarak şurada sensör bulunmaktadır. Bu sensörün içerisinde jel vardır. Bu jeller yağmuru okuduğunda gerek yağmur sensörü gerek otomatik far, şurada auto far kısmında auto yazıyor. Otomatik farlarımızın gece algılanmasında iki tane sensör vardır ve bu sensörler devreye girerek aracımızdaki konforu, özelliği aktifleştirmiş oluyor. Tabi bunlar zamanla eriyebiliyor, bozulabiliyor. Bu jelleri değiştirmek gerekiyor ve bunu tekrardan beraber şu anda yapacağız. Öncelikle şöyle şeylerimizi indirelim, süslerimizi. Bize lazım olacak tek şey bir tane düz tornavida. Bunu Skoda Superb için. Tabi genelde tüm araçlar hemen hemen aynısı. Biraz daha değişiyor. Bir kapak yandan çıkıyor, bir kapak ikiye ayrılıyor. Mesela Superb ikiye ayrılıyor. Tam olarak şu gördüğünüz çizgiden, orta çizgiden kırmadan tornavidayı soktuk. İki yana ayırdık. Şunları çıkardık. Tabii ben de araç içi kamerası olduğu için biraz daha zor. Sizde daha kolay olacak. Bunu aşağı doğru çekerek çok rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Aşağı doğru çektikten sonra orta tarafta şurada, tam şurada orta tarafta gördüğünüz gibi sensör var. Bu sensörü sadece tutup aşağı doğru çekiyoruz. Üst ön kısmını temizliyoruz. Ondan sonra tekrar jelimizi takıp çalıştırıyoruz. Yani ayna sökümü şu şekil gerçekleşiyor. Aynayı değişmek istediğinizde de şöyle değişebilirsiniz. Aşağı kaydırdığınızda ben de şey olduğu için çıkmayacak. Kamera olduğu için çıkmayacak ama sizde çıkacaktır. Aşağı kaydırdığımızda aynayı da çok rahat bir şekilde alabiliriz. Öncelikle şöyle bir bakalım. Neden yapıyor olabilir? Kontağımızı açalım. Bir tur çalıştırdık.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Tekrardan aynamızı sökmüş durumdayız. Şöyle görebiliyoruz. Şurada jelin olduğu yer var. Normal şartlarda şu kapağın arasında bir çizgi daha var. Şu çizgiyi de çıkardıktan sonra ayırdıktan sonra birbirinden şey yapabiliriz. Tamiratını yapabiliriz. Şimdi bir dakika daha bekleyeceğiz. Bu aracımızda <clears throat> şu yağmur otomatik silecekleri, yağmur yağdığında otomatik silecekleri çalıştırması için tek yukarı komut verdiğimizde çalışmıyordu. Fakat yaptığımız incelemeler sonucunda içerideki jelin bitmiş olduğu ve şu üst soketin temassızlık yarattığını gözlemledik ve bunun için de çalışma başlattık, işlem yapmaya başladık. Tabi normal şartlarda hiç söktüğüm bir şey değil. Ben mekanikçiydim, motorla ilgileniyordum. Fakat böyle şeylerde de size yardımcı olmaya devam edeceğim. Sadece sizden ricam abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Ki daha güzel videolar gelsin. Sizin her yorum yaptığınızda sizin aracınıza ait olan arızaları tespit etmeye çalışacağız, çözmeye çalışacağız. Şimdi şu yağmur sensörünü söktük. Aşağı aldık, dışarıya aldık, içini jelle doldurduk. Ondan sonra tekrar taktığımızda çalışmamaya yani tekrardan çalışmamaya başladı bir gün sonrasında. Soketinde problem olduğunu düşündük. Şu anda ya soketinde yağmuru algılıyor. Şöyle size de göstereyim. Şu anda normalde kapalı. Bir tık yukarıya getirdim. Hızlı bir şekilde. Şimdi duracak. Kendisi durdu. Şu anda yağmur sensörümüz tamam. Aktif ve çalışır vaziyette. Şöyle kapatabiliriz. Şu anda herhangi bir problem yok. Yağmur sensörümüz çalışıyor. Sizin de böyle bir arızanız varsa sensör değişmek yerine öncelikle jeli değişmenizde fayda var. Şunları nasıl söktük derseniz şunun zaten kapağı var. Hemen şöyle tek elimle nasıl olacak? Şunu şöyle takıyoruz. Kapağı gelecek şekilde zaten yönü var. Superb için konuşuyorum bunu. Hatta şöyle tek elimle bir takayım. Taktım. Ben de araç içi kamerası olduğu için bunu aşağıdan normal şartlarda şu çeltikler şu deliklere denk gelecek. Şunu da aşağıdan yukarıya doğru çektirmemiz gerekiyor. Fakat ben de yağmur sensörü iç kamera olduğu için, araç içi kamerası olduğu için Bunu biraz takarken ben şahsi arabam için zorlanacağım ama siz kendi aracınız için zorlanmayacaksınız. İndirip kaldırdığınızda çat çat hemen hızlı bir şekilde geçecek. Problem yok o konuda, problem yaşamazsınız. Eğer araç içi kameranız yoksa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Eğer sizin de böyle bir arızanız varsa yorumlarda buluşalım. Herhangi bir arızanız varsa anlatın, çözmeye çalışalım. Elimizden geldiğince yardımcı olalım. Bilgi aktardıkça güzeldir. Ben de durduğu sürece değerli değil. Size geçtiği sürece bilgi değerleniyor. Siz de emeğimizin karşılığını kayıtsız bırakmayacağınıza inanıyorum. Tekrardan hayırlı günler diliyorum. Aracımızın sensörü de bu şekil. Ben şimdi aracımı toplayacağım. Ondan sonra yani siz de toplamış olacaksınız. Aracınız aktif bir şekilde çalışmış olacak. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.